Dün bahçede iken bir arı e, sokması neticesinde
Diyenler için mühürümüz kalmadı. Onu da duyurmuş olalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin.
Kâle fî kitâbil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's semerat ve beşşiris sabirin. Sadakallahu azim. Muhterem kardeşlerim, Hacı Ahmet'le deneriz, sınarız, imtihan ederiz. Allah hangilerimizin daha iyi işler yapacağını sınamak üzere hayatı ve ölümü yapıyordu düne kadar, ama dün bahçede iken bir arı e, sokması neticesinde Cenab-ı Hak kimin nerede, ne zaman, nasıl, ne şekilde emaneti teslim edeceğini kimse bilmiyor. Onu Cenab-ı Hak biliyor. Ve mâ tedri nefsün mâzâ teksibu gada ve mâ tedri nefsün bi eyyi ardın temut. Kişi hangi yerde ölecek onu bilemez buyuruyor Cenab-ı Hak. Hepimizin böyle bir günü olacak. Cenab-ı Hak bu günü unutmadan hayatımızı yaşayabilmeyi nasip eylesin. Ben onun mümin musalli bir kul